Herkese merhaba. Bu dersimizde 14. föyün konusu olan sitoplazma ve organeller dersini işleyeceğiz. Sitoplazma ve organeller konusunda lizozom organelinde kalmıştık. Lizozom, lizis, çözülme ve soma, vücut kelimelerinden oluşur. Lizozomlar Golgi aygıtı tarafından oluşturulur ve hücre içi sindirimin gerçekleştiği hücre organelidir. Aslında bunlar hücrenin midesi şeklinde görev yaparlar. Çünkü içerisinde 50 çeşit sindirici sıvı yani enzim bulundururlar. Bu sayede büyük yapılı besinlerin yani karbonhidrat, protein, yağ gibi besinlerin sindirilmesini sağlarlar. Aslında midede de değil mi bu şekilde sindirim sağlanıyor. Protein, yağ ve şekerin de sindirilmesi lizozom organeli tarafından gerçekleştiriliyor. Ve organelin pH'ı 4,5-5 arasında yani asidik bir pH'ya sahip. Tek katlı fosfolipid membranı vardır. Yani tek katlı zarlı organeldir. Endositozla hücre içine alınan kofulların etrafını sararak sindirim kofuluna dönüştürürler. Kofulun içindeki büyük besinler sindirilir ve sitoplazmaya kazandırılır. Şimdi şekilde gördüğünüz gibi animasyonda şimdi hücre zarına pinositozla değil mi, büyük yapılı maddeler alındı ve şurada lizozom organeli tarafından içine sindirim enzimleri gönderildi ve bu besin kofulu sindirim kofulu haline geldi. Aynı zamanda mitokondri gibi görevini zamanla tamamlamış hücrelerin de sindirilmesini sağlar. Endositozla alınan kofulların etrafını sardı ve sindirim kofuluna dönüştürdü. Değil mi? İlk başta bu ne? Besin kofulu. Eğer lizozomlar tarafından etrafı sarılırsa sindirim kofulu haline gelir ve buradaki büyük yapılı monomerlerin, büyük yapılı maddelerin sindirilmesini sağlar, monomer besin haline dönüştürürler. Lizozomların diğer görevlerine bakarsak, hücre içerisinde yıpranmış hücre organellerini sindirmek. Az önce gördüğünüz mitokondrinin sindirilmesi gibi. Yıpranmış demek ki onun sindirilmesi gerekiyormuş. Embriyonel gelişimde programlı hücre ölümlerinin gerçekleştirilmesini sağlamak. Mesela embriyonel gelişimde programlanmış hücre ölümü ne demek derseniz, kurbağayı örnek vermiş şekilde. Kurbağaların ilk larva hali suda gerçekleşir değil mi? Suda olduğu zamanlarda bunlar kuyruklarıyla hareketi sağlarlar ve kuyrukları karaya çıktıkları zaman yok olur. Çünkü karada kuyruklara ihtiyaçları yoktur. Bu kuyrukların sindirilmesini kim sağladı? Lizozom organeli. Yani programlanmış bir şekilde karaya geçtiği zaman lizozom organeli tarafından buradaki kuyruktaki hücreler sindirilir ve yok edilir. Aynı zamanda bizim de parmaklarımızın oluşturulması. Gördüğünüz gibi ilk başta bu şekilde olan parmaklarımız Buradaki programlanmış hücre ölümleri yani lizozomlar sayesinde parmak aralarımız oluşturulur. Az önce nasıl oldu? Besin kofulu oluşturdu değil mi? Besin kofuluyla hücreye besin sağlamıştı. İşte bu sayede de bu parmak aralarındaki besinler buradaki parmakların beslenmesini sağlar ve gördüğünüz gibi bu şekilde parmaklarımız uzayarak parmak aralarımız oluşturulurlar. Bir hücrede bulunan lizozomların zarları parçalanırsa hücre kendi kendini sindirir. Buna ne diyoruz? Otoliz, otomatik olarak aklınıza gelebilir. Otoliz, liz lizozomun parçalama anlamına gelir. Kendi kendini otomatik olarak parçalama neymiş? Otoliz olayıymış. Şimdi lizozomların neydi? Hücre içindeki pH'sı 4,5-5 civarındaydı. Ve bu 4,5-5 civarında olması sayesinde oradaki enzimlerin aktivitesini neymiş? 5 civarında lizozomdaki enzimlerin aktivitesi. Her enzimin çalıştığı belirli bir pH aralığı vardı, hatırlayın. Diğer dönem işledik bu konuları. Eğer lizozomlar kendi kendilerini parçalar ve hücre dışına sindirim organellerini, sindirim enzimlerini gönderirlerse ne olur? Hücrenin dışının pH'sı 4,5 4,5-5 civarına ulaşır. Ama hücrenin pH'sı normalde 7,4. Yani bir tane lizozomun parçalanmasıyla hücrelerin hepsi parçalanır diye bir şey yok. Birçok lizozom organeli parçalanır ve hücre dışına enzimlerini gönderirse ve hücre kendi kendine, enzimler bu zaman aktif olacaklar çünkü. Eğer hücre dışına giden enzimler 7,4 pH'sını gördükleri zaman çalışmazlar. Enzimler 4,5-5 civarına geldiği zaman çalışmaya başlayacaklar ve bu sayede de ne olacak? Hücre kendi kendini parçalayıp yok edecek. Vücudumuzun %60'ı 3 ayda bir yıkılır ve yeni hücreler oluşur. Metabolizma dediğimiz olayı hatırlayın. Neydi? Anabolizma ve katabolizmadan oluşuyor. Yani katabolizma yıkım, anabolizma yeni hücrelerin oluşması. %60'ı düşünün. Sürekli hücrelerimiz yenileniyor ve yıkılıyor. Yaşlanmış hücrelerin sindiriminde gene aynı şekilde lizozomlar gerçekleştirirler. Yaşlılarda lizozom enzimleri tarafından sindirilen maddelerin tamamı hücre dışına atılamıyor. Atılamadığı için de bu hücreler yaşlanıyorlar ve ciltlerde bu şekilde gördüğünüz gibi buruşmalar ve lekelenmeler oluşuyor. Bunun sebebini anabolizmanın katabolizmadan daha az olmasından kaynaklı. Yani yapımlar yıkımlardan daha az. Peroksizom organeline geldiğimiz zaman peroksizom da aynı lizozom gibi parçalayıcı bir özelliğe, sindirici bir özelliğe sahip. Bu da aynı zamanda tek katlı zarlarla çevrili. Metabolizması yüksek olan hücrelerde bol miktarda bulunuyor. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunuyor. Hatırlayın, Lizozom sadece bitki hücrelerinde vardır. Hayvan hücrelerinde tam tersi, hayvan hücrelerinde vardır, bitki hücrelerinde bulunmazlar. Bu sebeple peroksizom organeli de bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunabilirler. Nerede, hangi organel, hangi hücrelerde bulunur? Bunların ayrımlarını iyi not alın, iyi öğrenin. Test sorularında karşınıza çıkar. Zehirli maddeleri zehirsiz hale getirirler. Çok önemli. Zehirli maddeleri zehirsiz hale getirirler. Mesela karaciğer hücrelerindeki peroksizomlarda katalaz enzimi vardır ve katalaz enzimi hücreler için zehirli olan hidrojen peroksit yani H2O2'yi su ve oksijene kadar parçalar ayrıştırır. Örnek: kurbağalar yumurtadan çıktıklarında iri başlar şeklindedir. İri başlar kuyrukludur ve erişkin kurbağalara dönüşürken kuyruklarını atar. İri başların kuyruklarını atmasında görev olan organel aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Tabii ki cevabımız lizozom organeli olacak. Diğerlerini biliyorsunuz. Golgi salgı yapar, mitokondri enerji üretir, sentrozom hücre bölünmesi sırasında görevlidir. Kofulda sindirim kofulu oluşturur, besin kofulu oluşturur. Ancak lizozom parçalar. Parçalayan, yok eden hangisi? Peroksizom ve lizozom organeli olarak düşüneceğiz. Mitokondriye geldiğimizde mitokondride oksijenli solunum gerçekleştiği organeldir. Oksijenli solunum gerçekleşirken ATP üretilir ve bu sebeple hücrelerin enerjilerinin sağlandığı organeldir. Oksijenli solunum nasıldı? Besin artı oksijen, karbondioksit artı su ve ATP. Zaten solunumun amacı nedir? Enerji üretmek, ATP üretmek. Yenilen besinleri oksijenle parçalayıp ATP ürettik. Tabii bunlar parçalandığı sırada bir de ısı açığa çıkar. Ve mitokondrinin özelliklerine baktığımızda mitokondri çift katlı zarlı organeldir. Dış zarı daha düzgündür. İç zarı da krista dediğimiz kıvrım kıvrım yapıdaki zardır. Bunların DNA, RNA ve ribozomları vardır. DNA, RNA ve ribozomun bunların üçünün bir arada olması demek protein sentezlenir demek. Protein. Yani üçü bir arada olduğu zaman çekirdeğin denetiminde de eşlenerek çoğalır. Aynı zamanda çekirdeğin denetiminde protein üretir. Protein enzim aynı zamanda protein özellikle değil midir? Yani bu mitokondriler aynı zamanda kendi enzimlerini de üretirler. Ve ATP sentezinin gerçekleştiği organeldir diyebiliriz. Şurada gördüğünüz elektron mikroskop görüntüsünü buldum size. Elektron mikroskobunda da bu şekilde görülüyorlar.
Mitokondrilerin yapısına baktığımızda az önce söyledik, çift katlı zara sahiptir. Dıştaki zar düzgün, içteki zar kıvrım kıvrımdır. Ve bu kıvrımlara ne ad veriyoruz? Krista. Şunların adı krista. Bu yüzey alanının arttırarak oksijenli solunumun daha fazla olmasını sağlıyor. Şöyle düşünün. Düz bir ip mi tutsak aynı boyda daha mı uzundur? Bu şekilde kıvrımlı kıvrımlı olan mı daha uzundur? Tabii ki biliyorsunuz ki kıvrım kıvrım olması yüzey alanını arttıracak. Yani şu ipin değeceği alanı arttıracak ve bu sayede solunum daha hızlı bir şekilde gerçekleştirir. Yani kristanın böyle kıvrım kıvrım olmasının sebebi neymiş? Yüzey alanını daha fazla geliştirip solunumun hızlanmasını sağlamakmış. Farklı farklı hücrelerdeki mitokondrilerin krista sayısı yani farklı farklı olabiliyor. Kıvrım sayısı arttıkça da solunum hızı artar. Şu matrixin gördüğünüz mitokondrinin içini dolduran şu sıvı kısmı da matrix diyoruz. Matrix, sıvı kısım matrix, kıvrımlı kıvrımlı olan zar da krista. Karıştırmayın. Matrix'te enzimler, DNA, RNA ve ribozomlar vardır. DNA'ya sahip olması mitokondriyi çekirdeğin denetiminde çoğalmasını sağlar. Ribozomlara sahip olması da solunumda görev alan enzimleri matrix içinde sentezlenmesini sağlar. Memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde mitokondri bulunmaz. Sebebini sorarsanız, olgun alyuvar hücreleri olgunlaştıktan sonra daha fazla oksijen taşımak istiyorlar ve diğer olan organellerin içinde barındırmıyorlar. Daha fazla oksijen taşıyabilmek için. O yüzden de mitokondri organeli de diğer organellerin olmadığı gibi mitokondri organeli de yok. Prokaryot canlılar ve memeli olgun alyuvarları hariç oksijenli solunum yapan tüm hücrelerde bulunur. Neymiş? Kimde varmış, kimde yokmuş? Bunların ayrımını iyi öğrenin. Prokaryot canlılarda yok. Çünkü prokaryot canlılarda zarla çevrili organel yoktu zaten tanımında, hatırlayın. Memeli olgun al yuvarlarında da daha fazla oksijen taşımak için bulundurmuyordu. İnsanda bulunan mitokondrilerin kökeni annedir. Spermden yumurta hücresine mitokondri aktarılmaz. Şekilde gördüğünüz gibi spermin şurada orta kısmında mitokondri vardır. Baş kısmında çekirdek bulunur. Sperm hücresi yumurtayı dölledikten sonra kuyruk kısmını atar. Çünkü kuyruk kısmı da mitokondri bulunmasının sebebi spermin daha hızlı bir şekilde kuyruk kısmının hareket edebilmesini sağlamak. O yüzden baş kısmında mitokondriye ihtiyaç duymuyor. Mitokondri yumurta hücresinde var. Ancak yumurta hücresinde de sentrozom yok. Sperm hücresinden de yumurtaya sentrozom aktarılır.
Yani sentrozomlarımız babamızın sentrozomu, mitokondrilerimiz de annelerimizin mitokondrileridir. Mitokondri etkinliğini artıran bir hücrede bakarsak oksijen tüketimi artar. Nasıl? Besin artı oksijen, şu kısımlar şuranın tüketimi artacak, buranın da üretimi artacak. Değil mi? Oksijen tüketimi artar, karbondioksit artar, ısı artışı olur, su artışı olur, ATP artışı olur. Enerji verici olarak kullanan, işte glikoz olabilir, yağ asidi, gliserol gibi monomerlerin miktarı, yani şurada kullanılanların miktarı azalır. Buna bağlı olarak şunların miktarı, besinlerin miktarı azalacağından yoğunluk da azalır. Yoğunluğun azalmasına bağlı olarak ozmotik basınç da azalır. Ozmotik basınçla turgor basıncı ters orantılıydı. Turgor basıncı da ne olacak? Artacak. pH düşecek. pH'nın düşmesinin sebebi, yani pH'nin düşmesi neydi? Asitliğin artması anlamına geliyor. Karbondioksit miktarı ne kadar ortamda bulunursa asitlik o derece artış gösterir. Aynı zamanda şuradaki besinin de azalacağı, asitliğin de mesela yağ asidi varsa yağ asidi parçalanacak ve pH'sı da düşecek. Plastitlere geldiğimiz zaman plastitler de renk verici organellerdir. Bitkilerde ve alglerde bulunurlar bunlar. Plastitler mantar ve hayvan hücrelerinde bulunmazlar. 3 çeşit plastit vardır. Lökoplastlar depo görevi sağlarlar. Kloroplastlar fotosentez yaparlar. Kromoplastlar da renk maddeleridir. Kloroplastın yapısına baktığımızda kloroplastlar ökaryot, fotosentetik canlılarda bulunur ve fotosentezin gerçekleştiği organeldir. Fotosentezi kısaca bakarsak karbondioksit ve suyu birleştirip ışık enerjisi yardımıyla besin ve oksijen açığa çıktığı olaydır. Kloroplastın iç yapısı da bu şekildedir. Özelliklerine bakarsak kloroplast dış zar ve iç zar olmak üzere çift katlı zara sahiptir. Gene bunlar da mitokondrilerde olduğu gibi DNA, RNA ve ribozomları vardır. Bu sayede de ne yapar? Kendi enzimlerini, kendi proteinlerini kendileri üretebilirler. ATP sentezini gerçekleştirirler. ATP neydi? Enerji. ATP sentezini gerçekleştirirler. Gene bunlar da çekirdeğin denetiminde eşlenerek çoğalabilirler. Kloroplastın içinde üçüncü bir zar sistemi vardır. Bu üçüncü zar sistemi bozuk para şeklindedir. Görüyor musunuz? Şurada bozuk para şeklinde. Bunlara tilakoid zar, tilakoid adını veriyoruz. Bu tilakoidler üst üste üst üste yığıldıkları zaman bunların adına da granum Bir adını veriyoruz. Granum. Granumlar tilakoidlerin üst üste dizilmesiyle oluşuyorlar ve kloroplastın içindeki bu granumların hepsine de birden ne adını veriyoruz? Grana. Bu terimlerin nereden ne olduğunu karıştırmayın. İyi not alın. Sorular çözdükçe daha çok oturacaktır aklınıza. Tilakoidler içinde yeşil rengin oluşumundan sorumlu klorofil pigmenti varmış. Yani kloroplastlarda hangi pigment var içinde? Klorofil. Klorofil pigmenti sayesinde zaten ışık soğurulup fotosentezin gerçekleşmesi sağlanır. Kloroplast etkinliği artmış bir hücrede, bunlar da föyünüzde gene yazmıyor. Ben ekstra sizin için çıkarttım, not alabilirsiniz. Karbondioksit miktarı azalır. Değil mi? Şu kısım azalır kullanılanlar. Şunlar da ürünler artanlar. Mitokondrinin tam tersi olarak bakarsanız. Karbondioksit azalır, su azalır, oksijen miktarı artar ve monomer miktarı artar. Monomer miktarının artmasına bağlı olarak yoğunluk artar. Yoğunluğun artmasına bağlı olarak da ne olacak? Ozmotik basınç artacak. Ozmotik basınç da turgor basıncı da ters orantılı olduğu için turgor basıncı da düşecek. Ve pH artacak. pH'nın artması neydi? Bazikliğin artması değil mi? pH cetvelinde bu sağa doğru gider. pH'nın artması aslında besin maddelerinin artmasından kaynaklı oluyor. Pigmentler, renk verici maddelere baktığımızda pigmentler klorofil yeşil, karoten turuncu, likopen kırmızı, ksantofil sarı renkli pigmentlerdir. Şimdi bunların adını biz nasıl ezberleyecek hocam diyorsunuz. Ben size kolay yolunu söyleyeyim. Klorofili zaten biliyorsunuz yeşil olduğunu. Çok duydunuz klorofili. Karoten de İngilizce neydi karot? Havuç demekti. Karotun turuncu olduğunu, havucun turuncu olduğunu buradan çağrışım yapar. Karoten turuncu. Ksantofil burada sağ olan, S olan tek kelime hangisi? Ksantofilin sarısının sağsından sarı olduğunu hatırlayın. Likopen de kırmızı renkli pigment. Geriye ne kaldı? Likopen kırmızı. Tilakoidlerde klorofil dışında az miktarda diğer pigmentler de bulunabilirler. Granaların içinde bulunduğu sıvıya stroma adı veriliyor. Mitokondride neydi içindeki sıvı? Hatırlayın, matrix. Buradaki gene içindeki sıvı, zarlar arasındaki sıvı stroma. Stroma içinde mitokondrilerde olduğu gibi gene enzimler, DNA, RNA ve ribozomlar bulunuyorlar. Bunlar sayesinde kendi proteinlerini sentezleyebiliyorlar ve aynı zamanda da DNA denetiminde, yani çekirdeğin denetiminde eşlenerek çoğalabiliyorlar. Ortak özelliklerine bakarsak ikisi de çift katlı zara sahip. DNA'ları ve RNA'ları var, ribozomları var. Çekirdek denetiminde eşlenerek çoğalıyorlar. ATP sentezini gerçekleştiriyorlar. Enerji dönüşümünü gerçekleştiriyorlar ve sadece ökaryot hücrelerde bulunuyorlar. Bunların ortak özelliklerini iyi bilin. Çıkmış soru. Aşağıda verilenlerden hangisi kloroplast ve mitokondri organelinde görülen ortak özelliklerden biri değildir? Çift zara sahip olma. İkisi de çift zara sahip. İkisi de çekirdek kontrolünde çoğalıyorlar. Kendine özgü yönetici molekül yani DNA ve RNA'ları var. ATP sentezi biliyorlar. Suyu ayrıştırma. Suyu ayrıştırma demek aslında suyu parçalama anlamına geliyor. Kloroplastlar suyu kullanıyorlar değil mi? H2O artı, evet çok güzel yazıyorum gene. H2O artı karbondioksit neyi oluşturuyor? Besin artı, yani suyu ayrıştırıp hidrojenini besine veriyor. Oksijeni de nereye veriyor? Atmosfere veriyor. Suyu ayrıştıran sadece hangisi şunu yapan? Kloroplast. Bunlar aslında birbirinin tersi olaylar gerçekleştiriliyor. Kloroplastlarda karbondioksit tüketilirken mitokondride karbondioksit üretiliyor. Kloroplastlarda oksijen üretilirken mitokondride tüketiliyor. Kloroplastta organik besin üretilirken mitokondride tüketiliyor. Yani bunlar birbirinin tersi olayları gerçekleştiriyorlar. Kloroplastlar sadece ışıklı ortamlarda üretim yapabiliyor. Çünkü klorofil var. Klorofil pigmenti ışık sayesinde aktif hale gelebiliyor. Dolayısıyla bitkilerin yalnız toprak üstü organlarında vardır. Kloroplastlarda üretilen ATP yalnız kloroplast içinde kalır. Mitokondride üretilen ATP ise hücredeki diğer metabolik olaylarda kullanılır. Bunu iyi öğrenin. Kloroplastın ATP'si sadece kloroplast için kullanılıyor. Mitokondrinin ATP'si hücredeki diğer metabolik olaylarda kullanılıyor. Kromoplastlara baktığımız zaman kromoplastlar da yeşil dışındaki bütün renkleri veren plastitler. Az önce söyledik. Likopen kırmızı, ksantofil sarı, karoten turuncu pigmentleri içerirler. Bitkilerin meyve, yaprak, kök gibi çeşitli organlarında bulunurlar. Bazı kromoplastlar kloroplastların değişmesiyle meydana gelir. Mesela domates olgunlaşmadan önce yeşil renkken daha sonra yani Kloroplast halindeyken kromoplastlara dönüşebiliyorlar. Mesela yaprakta hangileri var? Kloroplast, kromoplast ve lökoplast var. Meyvede kloroplast, lökoplast ve kromoplast var. Kökte de kromoplast ve lökoplast var. Kloroplast yok. Neden? Çünkü kloroplastlar ışık varlığında etkin olabildikleri için toprak altı kısmında, yani ışık görmeyen kısmında kloroplast yoktur. Lökoplastlar da pigment taşımayan plastitlerdir. Nişasta, yağ ve protein depolama işlemini gerçekleştirirler. Patateste gördüğünüz gibi bitkilerin bütün organlarında vardır. Bazı lökoplastlar kloroplastlara dönüşebilirler ışık varlığında. Mesela şurada gördüğünüz gibi patatesin yumru gövdeleri yeşil renge dönüşmüş. Ancak sakın yeşil renge dönüşmüş patatesi yemeyin. Bu şekilde olan patatesler zehirleyici etki yaparlar. Evet, okul zilimizi belki özlediğiniz için okul zilimizi ekledim. Şimdi kısa bir mola, daha sonra diğer derste görüşmek üzere.